KOBİ'ler savunma sanayinde biz de varız dedi. Yurt dışından 130 firma Ankara'ya geldi. Savunma ve havacılıkta endüstriyel işbirliği günleri Ankara'da başladı.
Önce savunma ve havacılık kümelenmesi ossa adı altında bir araya geldiler, kaliteli ve ucuz üretimleriyle sektörün vazgeçilmezi oldular.
Biz bu sektörlerde dünyaya varız dedik. Dünyadan da 130 firma şu anda burada.
Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın himayesinde bu yıl ikincisi düzenlenen Savunma ve Havacılıkta Endüstriyel İşbirliği Günleri Ankara'da başladı.
İnanın yurt dışında herhangi bir iş paketine talip olduğumuzda kendi kapasitemizden ya da kendi kabiliyetimizden öte bizim %45'i ossa mensubu olan bu 85 tane iş ortağımızın yeteneğine, rekabet gücüne güvenerek görüşmelerimizi yapıyoruz.
Etkinliğe 34 ülkeden 130'u yabancı 250 firma katılıyor.
Tabii ki globalleşen dünyada her alanda olduğu gibi savunma sanayisi ve havacılık alanında da çeşitli işbirlikleri söz konusudur ve olmalıdır da. Ancak savunma özelinde ülkelerin kendi özgün ürünlerine ve bağımsızlıklarına ne kadar önem verdiği de gözden kaçırılmamalıdır.
Etkinlikte ilk işbirliği anlaşması Türk firması Figes'le Kore Havacılık ve Uzay Sanayi KAI arasında imzalandı.
Bir ticari helikopterin motor bölgesinin motorun yerleştirilmesiyle ilgili tasarım çalışmaları ve bununla ilgili mühendislik analizleri, mühendislik hesaplarını içeriyor.
Etkinlik 3 gün sürecek.